İsrail'le yaşanan sorundan sonra İsrailli pilotlar çekip ülkemizden gidebiliyorlar. Biz bu ülkenin insanıyız.
Böyle söylemişti cinayete kurban giden gencin kuzeni.
Tüm şehitlerimizin kanlarını yerde bırakmayacağız.
Türkiye bu noktada beş sene içerisinde şu proje desteklenirse...
İsrail'le sorunlar aşıldı. İnsansız hava aracı Heronların alımında sona yaklaşıldı.
Kabulü için İsrail'e ayın on birinde heyeti gönderiyoruz.
Bizim Heron veya artık gözcü sistemi olarak deyin, bunları kullanıyoruz. Bizim kendi personelimiz kullanıyor.
Dağ taş iz sürdüler, terörist aradılar.
yüz seksen milyon dolarlık on uçaklık Heron teslimatının kalan dört uçağı ay başında Türkiye'ye teslim edilecek.
Beşinci kez terörist saldırıya hedef olan Aktütün Karakolu ilk kez bu kadar yakından görüntülendi.
Türkiye, İsrail'den alınan üç insansız hava aracını iade kararı aldı. İsrail yeterli teknik desteği vermediği için üç aydır uçamıyordu.
iki bin dört yılında kimsenin bilmediği Baykar'ı İsrail firması Baykar'la buluşuyor ve diyor ki biz sizle ortak olmak istiyoruz. Tabii biz bunu reddediyoruz.
Havacılıkta çok önemli bir parça var. Göstereceğim. Görüyorsunuz değil mi? Havacılıkta çok önemli bir bileşeni görüyorsunuz. Ben şimdi bunu Akıncı'nın önüne koyuyorum. Bu kadar basit de bunu koymak. Hiçbir yere gidemiyor.
Böyle takozum diye de karşınıza çıkmıyor ki. Farklı farklı kılıklara gidiyor. Bambaşka kılıklara girip geliyorlar karşınıza. Hiçbir zaman ben takoz koyacağım, uçağı duracağım diye yapmıyor ki kimse bunu.